Ananı sikeyim. Cypher ikinci soru geliyor alo.
Ya siktir git işine oğlum, deli misin nesin ya?
Vallahi, vallahi şaka yapıyorum. Az eğleniyorum, ayıp etme.
Kanka vallahi şakasına zevkli oluyor ya. Eğlenmek için oynuyoruz.
Tamam söylüyorum bak. Savaş sırasında kuşatılan kaleleri yer altından kazıdıklarında tünelleri yıkmaya çalışan kapı kulu askerlerin hangi bölümüdür?
Lağımcı lağımcı. Lağımcı. Lağımcı lan.
Harbiden lan. Sikim dövemedim ya. Oğlum bu ne bu ne bak kanka. Dur, vuramadım bir tane vuramadım ya.
Yes, I'm the boss.
Seni kafaya koydum kafaya koydum sikerim. Ananı sikim vurar mıyım? Ananı sikim ananı sikim vuracağım. Ananı sikim. Aaaa!
Arka ekrana bak.
Dinozorlu doğru yazdım değil mi?
Dinozor oğlum. Dinozor değil. Dinozor. Dinozor.
Nerede?
<laughs>
Buldum.
Dur bakayım.
Garip nerede akşamlar avşar güzeli. Oy.